Arkadaşlar bu Alperen nereye kayboldu ya? Yarım saattir onu arıyorum. Aa, ne yapıyorsun sen burada Alperen?
Bonibon yiyeceğim.
Ya neden peki onlara renklerini ayırdın?
Çünkü pembe yiyeceğim, yüzüm pembe olacak, sarı yiyeceğim, yüzüm sarı olacak, mavi yiyeceğim, yüzüm sarı olacak, sonra da yeşil yiyeceğim.
Anladım. Sen demek sarı bonibon yiyince sarı yüzün mü olacak yani?
Evet, her yer değişik renk.
Ya saçmalama, öyle şey mi olur?
Anne bak, bunlar sihirli bonibonlar.
O zaman bir tane maviyi de görelim. Bakalım yüzün gerçekten mavi olacak mı?
Şimdi
Dur ben sana vereyim. Al o zaman mavi bonibon ye bakalım. Aa işte mavi oldun.
şimdi bir tane daha.
Gerçekten de. Turuncu mu yiyeceksin şimdi?
Evet, turuncuya boyasın.
Ben sana vereyim, al.
Bir tane.
Tamam.
İki tane de.
Tamam bakalım turuncu olacak mısın? Çok heyecanlıyım. Sence olacak mı?
Olur. İşte turuncu.
Evet, gerçekten bu jelibonlar sihirliymiş. Alperen.
Anne şimdi yeşil.
Tamam o zaman şimdi de yeşil niye? Ben sana vereyim yeşili.
Sonra sarı.
O zaman yeşil jelibon al.
Bir tane.
Wow.
Şimdi de yeşil.
Wow. Bu jelibonlar gerçekten sihirli. Alperen biliyor musun sen böyle aynı Hulk'a benzedin.
Evet.
Çok güçlü görünüyorsun.
Aynadan bakayım.
Evet aynadan bak bence de. Al. Hulk'a benzedin değil mi?
Evet. Anne biz bu aynayı nereden bulduk?
Peki Alperen bana mor topları atar mısın? Hangileri mor? Evet. O. <laughs>
Kırmızılı.
Kırmızı at bakayım, evet. O. <laughs> Aa. Ben de sana atarım. Ben de sana sarı topları atacağım. Aa, aa, alamıyorum sarıyı. <laughs> Mavi topları at peki bana.
İki tane, üç tane birden. Dur, üç tane var bana. Ya da on.
Hadi bana mavi topları at. O. Ben de sana morları atayım. O. <laughs> O kafama attı.
Hepsini atıyorum.
Kırmızıları at. Hadi ayaklarınla fırlat o topları. Vah. <laughs> Ben de sana kırmızıları atacağım. Vah, vah.
Şimdi
Alperen kafama geldi.
iyi, şimdi
Yeşil at. Hiç yeşil atmadın. Hadi yeşil at bana.
açık mı? Açık mı?
Açık yeşil at. O koyu yeşil at. Aa, ayağıma geldi. <laughs> Kafandan vurdum seni. <laughs> Kafandan vurdum seni.
Hem altlarındakileri de alayım mı?
Al. Ama kafama atma.
Aa.
Ben seni kafana vuracağım.
Top savaşı, top savaşı.
Aa. Al sana. Al.
Top savaşı.
Al.
Top savaşı. Her yer dağınık dağınık oldu.
Bunların hepsini sen toplayacaksın Al. Al.
Evet. Aa.
Bu hangi renk?
Mavi.
Al sana mavi. Aa, kaçırdım.
Oo. En üstten atayım mı?
Atamazsın ki. O.
<laughs> Telefonunu attım.
Al sana o zaman. Al sana.
Aa, kızım. Su.
Top savaşı.
Ya.
Sana en güçlü topu atayım mı?
En güçlüsü hangisi?
Tabii ki de kırmızı olan. Al sana.
Ateş topu. Ateş topu.
Hayır, atamazsın.
Ateş topu, seni yakacağım ateş topuyla.
At. O.
Yandın.
Aa, öldüm galiba. Hadi.
Bir canın gitti.
Tamam hadi şimdi arkadaşlarına güle güle de biz oyunumuza devam edelim.
Arkadaşlar güle güle.
Hadi bay bay.